Abi babana, abi babana bak. Baba abine bak.
Bu da telefon. E, burası minik bir otel bu da. Bir mekanizma gibi değil mi? Evet. Bu fen derslerinde yapmışlar birileri. Bakın şunlara. Sizde için var mı? Bu oyun pi- pikaba benzer bir şey ama ismini ismini unuttum. Bakın bu da kahve makinesi. Minik bir tane buzdolabımız var ama buradan hiçbir şey içmeyin. Çünkü neden? Bu çok pahalı. O yüzden buranın şefi mutlu olur o zaman. Lütfen içmeyin. Tabii para kazanır şefi ve para kazanınca mutlu olur. Sizin de paranız gider yani. Sizin paranız o şefin parasına döner. Aa, bir şey unuttuk, bir şey unuttuk. Bu da bizim bahçemiz. Bakın gece oldu. Havada burası. Şuraya bakın. <laughs> Evet. Gördünüz galiba. Ha, bu da annem. Bu babam. Ukulele çalıyor. Bu da Doğa. Bu da benim. Şu anda konuşan kişi. Ozan'la Tuğcu. Bu da halımız. Aa, bunlar da ayakkabı.
Merhaba, ben de annesiyim Oğuzhan Tuna'nın.
Evet, evet, evet. Evet. Aa, bu da derece. Bu tabloyu göstermeyi unutmamam.
Ay. Dua, Tuna.
Anlık.
Açılı oldu.
Evet.
Bu da.
Neden?
Bu da odamızın bütün hali. Bu da yatağımız. Bu da televizyon.
Annemi unuttum ama annemi yapmaya.
Unutmadım Doğa.
Peşinden bir tane
Lay lay lay.
Evet, parktan geçiyor.
Durdur oğlum video kaydını artık.
Bak kendini tanıtır mısın lütfen?
Tamam, bana benim çekiyorsun şu anda.
Evet.
Ben John Benjamin Toşak. <laughs> Ay kalkamadım.
Babam şaka yapıyor.
<laughs>
Babam şu anda çok şaka yapıyor.
Tamam, benim adım Kral Edward.
Şaka yapıyorsun.
Ve şu anda elimde tuttuğum aletin ismi trombon.
<laughs> Ne? <laughs> Ukulele o.
<laughs> Ukulele. It's ukulele.
Ne?
Yes. Yani Hawaii gitarı.
No.
Evet, ukulele.
Anne bak başarabildim.
Çok güzel çalıyor. <laughs> Artık video kaydını durdurabilir. Size çok güzel göstereceğim. Bu da benim çalışma masam ama hiç çalışmadık.
Gurbete
Otelin odaları her yerde var. Siz de gelirseniz gezin.
geldim, yaprak döküldü.
Olur mu? Engelliler banyoda bir telefon var.
Göç et
Eğer yardıma ihtiyacı olurlarsa onu arayabilirler.
üzüldü. Yok
Kaça bastığınızı birisini diğer telefondan arayın ve
köyüme
oradaki telefonun numarasını belki söyleyebilirsiniz. Bilmeyenler tabi. Görüşürüz. Video kaydı durduruyor.